Dilerseniz gelin, Japon mitolojisindeki en bilinen tanrıları inceleyelim. Yaratılış ve hayat tanrısı Izanagi ile başlayalım. Izanagi, kız kardeşi Izanami ile birlikte Japon adalarının ve orada yaşayan tanrıların yaratılmasından sorumlu kabul edilir. Shinto yaratılış mitindeki rolü, Japon ruhaniyetindeki önemini yansıtır. Güçlü bir tanrı olarak tasvir edilen Izanagi, özellikle Izanami'yi kaybettikten sonra yeraltı dünyasına yaptığı yolculuktan sonra arınma ritüelleriyle ilişkilendirilir. Yeraltı dünyasından dönüşünde yaptığı arınma, güneş tanrıçası Amaterasu gibi önemli tanrıların doğumuna yol açmıştır, bu da yenilenmeyi ve ilahi düzeni simgeler. Izanagi'nin Shinto geleneklerindeki mirası, saflık ve sürekli yaratılış ve yeniden doğuş döngüsünün önemini vurgular. Yaratılış ve ölüm tanrıçası Izanami'yi tanıyalım. Izanami, Izanagi'nin eşi olarak Japon adalarının ve birçok tanrının doğumunda önemli bir rol oynamıştır. Yeraltı dünyasına yaptığı yolculuk, onu hem yaşamın hem de ölümün simgesi haline getirir. Doğum sırasında trajik bir şekilde hayatını kaybettikten sonra yeraltı dünyasıyla ilişkilendirilmiş, bu da yaratılış ve ölümlülük arasındaki dengeyi yansıtır. Ölüm tanrıçası olarak rolü, Japonya'da kötü etkileri uzaklaştırmak ve mirasını onurlandırmak için arınma ritüellerine ilham vermiştir. Izanami'nin etkisi, Japonya'da ölümle ilgili geleneklerde ve ölenlere saygı gösterilmesinde görülür. Bu, yaşamın ikiliğine olan saygıyı vurgular. Amaterasu güneş tanrıçasıdır. Amaterasu, güneş tanrıçası olarak Japon mitolojisinde en saygı duyulan tanrılardan biridir ve ışığı, saflığı ve göksel otoriteyi simgeler. Bir mağaraya saklanmasıyla dünya karanlığa bürünmüş, geri dönüşü ise umut, yenilenme ve uyumun önemini simgelemektedir. Japon İmparatorluk ailesinin atası olarak görülmesi, onun ilahi yönetim ve ülkenin ruhani mirasındaki rolünü pekiştirir. Özellikle ise tapınağına adanan mabetler, Japonya'nın en kutsal yerlerinden biri olup onun kalıcı varlığını ve rehberliğini simgeler.